Evet, merhabalar efendim. Turabi'nin alicengiz oyununu bugün görmüş olduk. Yani nasıl bir P R çalışması? Değerlerin çürümesini, çürümüş değerleri ve bu kadar e, edepsizce e, yazılan şarkı sözleri üzerinden farklı bir algı çalışmasına şahit olduk. Ama toplumu da, kocaman bir toplumu da aptal yerine koymaya çalışıyorlar. Şimdi biliyorsunuz Turabi'nin o belden aşağı e, edebe sığmayan sözlerle dolu, cinsel içerikli şarkısı büyük tepki aldı ve tepki alacağını bile bile çıkarttılar. Hepimiz eleştirdik, ben de eleştirdim. Ve sonra Aile Bakanlığı ne yaptı? Erişim engeli getirttirdi ama tabii YouTube'da bunu yapmadı derken abi bunu konuşurken Turabi hiç bu konuda bir açıklama yapmadı ki bu sabah bir baktık aynı müzik, aynı ritim, klipteki kıyafet bile neredeyse aynı ve şarkının masumlaştırılmış sözleri kedi yavrusu <laughs> olarak tekrar kedi yavrusunu anlatan bir konsepte tekrar e, söylenmiş ve yayınlanmış. Tabii bunu hemen iki günde e, stüdyoya girip söyleyip, efendim iki günde klip çekip, iki günde YouTube'a yükleyip, iki günde servis edilmedi. Şöyle bir P R çalışması yapılmış. Bakın buradaki tehlike ne biliyor musunuz? Şimdi ben size ne demiştim? Bu, bu sözler İngilizce. Yani melodiler halk türküsü kıvamında, arabeskle türkü kıvamı karışlı, karışıklığında, ritim Türk fakat sözler İngilizce ve sözler belden aşağı ve müstehcen. Ne olacak? Birçok kişi sadece ritmiyle, herkes İngilizce bilmiyor, bu şarkıyı dinleyecek. Peki sonra ne oldu? Tepki alacağını biliyordu. Bilinçli bir P R çalışması yapılmış. Görünen o ki. Ve şimdi aynı ritim, aynı halk oyunları, aynı şey fakat sözleri masumlaştırılmış. İşte aşk konulmuş, kedi yavrusu falan. Fakat şöyle düşünün. Şimdi şarkının melodisi aynı, kurgu aynı, şarkının düzenlemesi aynı. Sözleri yine İngilizce ama düzgün sözler. Peki insanlar bunun düzgün söz mü yoksa belden aşağı müstehcen o iğrenç söz mü olduğunu nasıl ayıracak? Çünkü ikisi de İngilizce. Ve insanlar bunun kötü olanını da bir şekilde dinleyecekler. Ama tabii şu var. İnsan beyni önce abartır, sonra alışır, sonra unutur misali. Bunu çok iyi bildikleri için bence bunu bilerek yapmışlar. Ve Şimdi peki biz şunu mu diyeceğiz? İnsanlara şu algıyı da yapmaya çalışıyorlar. Vay be, bak şarkının böyle sözleri güzel olunca şarkının melodisi de güzeldi. İnsanı havaya sokuyor falan. Aslında melodiyi tek başına baktığında çoğu insanın hoşuna gideceği bir şey. Yani bu bir kafa meselesi. E yani bundan sonraki versiyonu ilahi moduna mı sokacak şarkıyı? Önce dikkat çekmek için melodiyi herkese dinletti milyonlarca ama iğrenç sözler, aşağılık kelimeler böyle yani anlatamam size. Biliyorsunuz zaten. Sonra aynı melodiyle düzgün sözler, yani sap ve samanı o kadar güzel birbirine karışıp harmanlayıp halka sundular ki bütün dizilerde falan yaptıkları gibi sundular ki şimdi insanlar bunun hangisi güzel söz, hangisi yanlış söz ayırt edemez. Türkiye'de yüzde kaç kişi İngilizce biliyor? Daha doğrusu o şarkının sözlerini anlayacak kadar perfect İngilizce biliyor. Burada amaç şarkıyı dinletmekti ve şimdi de bu versiyonuyla maalesef her yerde erişime engellenemedi. Yani biz burada kendi hukuk sistemimize göre bir takım engellemeleri yaptık ama neticede dünyada bir tuşla hala dinlenilebiliyor. Fakat ben şunu söylüyorum, hiç kimse kusura bakmasın. Bizim için şarkının ilk halini söyleyen, besteleyen, çıkaran, düzenlemesini yapan, bunu işte yayan neyse şarkının ilk, ilk hali neyse siz olsun, siz de olsunuz. İkinci halinin içinde isterseniz ilahi modunu koyun ki Turabi'nin yarışmada yok merhaba demeyin, selamünaleyküm deyin diye dinsel ve muhafazakar böyle çıkışları vardı. İsterseniz onları koyun. Siz bu şarkının ilk halini bu şekliyle söyleyebilecek, besteleyebilecek, çıkarabilecek ve topluma sunacak kadar gerçekten kendinizi kaybetmişsiniz ve edep yoksunusunuz. O yüzden de lütfen kimse bu oyuna gelmesin. Çünkü bu bir P R oyunu. Şarkının ilk hali neyse bu şarkının mimarları da söyleyeninden yayınlayanına kadar sizin için öyle olmalı. Ama böyle böyle çocuklarımızı zehirliyorlar. Sonra diyorsunuz ki bir toplum niye böyle oldu? Niye olmasın? Bir tane Amerikalı şarkıcı mı rapçi mi ne var? Karısıyla böyle, karısı iğrenç iğrenç neredeyse çıplak dolaşıyordu. Dün bir galaya gitmişler. Ben size diyorum, diyordum ya Gülşen falan neredeyse çıplak. Kadın çırılçıplak, üstünde incecik bir tül ve ten rengi. Çırılçıplak, hiçbir şey yok üstünde. Zaten onlar karı koca şeyler yani, yok böyle bir şey. Kadın sürekli çıplak dolaşıyor. Kocasının da umurunda değil, karşıdan seyrediyor. Ve ben hep diyorum ki bakın bunlar orada oluyor, sonra Türkiye'ye geliyor. Bugün sahne sanatçılarına baktığınızda bazılarına, malumlara bu kadar dün dedim ya size ya, Zara'yı bu hale getiren hayat, ona buna neler yapmak ya. Zara'ya inanamadım. Bu kıyafetin gerçekten yani Hani Zara, herkes öyle yazmışlar zaten. Zara'yı bu hale getiren hayat bize ne yapmaz falan. Enteresan. Ondan sonra toplum sosyal çürüme o bu. Kadın diyorum ya, o yabancı adını bulursunuz. E, not etmedim, o aklımda değildi. Şimdi hemen geldi ve çırılçıplak bir galada. Ha bu yarın Türkiye'de. <laughs> Zaten neredeyse çıplaklar. Bana olmaz olmaz demeyin. Ben bu ülkede haklı çıkmaktan yoruldum. Gerçekten. Şimdi bir tane Şakir e, neydi o? E, dizisi var. Hmm. Ya şu, unuttum bak, not almamışım. Şakir e, neyse işte anladınız. Dizide bak, bu gerçek hayattan alınmış bir hikaye. Fakat dizide kayınpeder geliniyle, tamam mı? Hani hatta biri yazmış ki Bihter kalktığın yerden, <laughs> yattığın yerden kalk, senden daha beteri geldi diye. Yani kayınpeder ve gelin arasındaki ilişkiyi, yani baya baya kayınpeder aynı nasıl Bihter işte amcasının e, karısıyla Behlül ilişki yaşıyor. Burada kayınpeder geliniyle ve bu dizi, herkes bakıyorum ay şöyle dizi böyle dizi. Şimdi dizinin, ben size bunu ayrıca yorumlayacağım. Kitabı bir böyle taslak e, ön sözünü, ön fikrini aldım, ana fikrini. Onu şimdi okuyacağım dikkatlice. Böyle hayat hikayeleri var. Fakat siz televizyonlarda bunları koyarsınız abi. Bak bugün Esra Erol'da canlı seyrettim. Kadın kocasına uzaklaştırma alıyor. Boşanma davası açıyor. Adamla birlikte yaşadığı eve, isterse kiralık olsun, onların birlikte aile oldukları eve sevgilisini akrabam diye getiriyor. Artık Esra Erol bile, ki ben eleştiriyorum bu programları, adama dedi ki kardeşim git dedi zina davası aç, sana programın C D'sini de verelim dedi. Kadın utanmadan kasıla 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 değerli dostlar bir de kocasını suçlu çıkartmaya çalışıyor, biliyor musunuz? Hiçbir şiddetin meşruluğu yoktur. Kabul etmiyoruz ama bunu bir erkek yapsa, karısına uzaklaştırma alsa ve boşanma davası açıp eve sevgili alsa bütün Türkiye ayağa kalkar. Zaten kafadan sapıktır, kafadan namussuzdur, şerefsizdir de herkes benim için kadın erkek fark etmez. Fakat kadın oturmuş, o mihrindeki altınları bile almış. Hala da boşanma davası düşmüş, kadın adamdan boşanmıyor. Böyle bir enteresan. Öbür taraftan başkası annesiyle çıkmış.
Ee, bir buçuk yaşındaki kızını bırakıp gidiyor kadın. Aradan geçmiş bilmem ne kadar çocuk anne anne diyor. Bir de adam diyor ki gel anlaşmalı boşanalım. Bir de adamla boşanmıyor. Enteresan işte, siz diyorum ya, diziler oradan, sosyal medya buradan derken sonra toplum niye böyle oldu? Öbür taraftan da işte burada önce şarkının iğrenç sözleriyle İngilizce yayınlarlar, algı operasyonu, sonra güzel sözlerle aynı şarkıyı yayınlarlar ve siz dışarıda İngilizce bilmeyenler sadece ritmiyle iyisini mi kötüsünü mü dinledi fark etmezsiniz. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Yani artık diyorum ya, ben bu ülkedeki öngörülerim çıka çıka sert konuşuyorsun diyorlar. Onu diyorlar ama hiç kimse kusura bakmasın da yani gerçekten bir kere de yanılsam ya. Bak şimdi o çırılçıplak galaya gitti ya, Türkiye'de gör zaten deli çok. Kafayı deli demiyorum. Deliler valla deli değil. Ya kendini kaybetmiş hadsiz o kadar var ki yani bir tane manken diye geçinen birisi habire kadın hakları diye bikiniyle Bağdat Caddesi'nde dolaşıyor. Tangayla dolaşıyor. Hatta gözaltına alındı ahlak e, şeyi tarafından. Yani diyorsunuz ki aa ne olacak ne olacak canım, ay öyle olacak, namus orada değil, namus burada değil, namus iki bacağın arasında değil. Abi namus nerede bana söylesene. Evet, insanın zihninde, her şeyden önce imanında. Ama abi siz bu kadar her şeyi modernlik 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 modern çağ dediniz dediniz bir nesli resmen çürüttünüz, bir toplumu. Modernlik bu değil, uygarlık bu değil. Kendini bu halde kaybetmek değil ama toplum kaybetti. Kimseye bir şey demiyorsun. Kapalı, mütevazi ve muhafazakar hayat yaşayanlar garipsenir. Bir taraflarını açanlar alkışlanır hale geldi. Oo, o çok modern ve cesur. Hayır. O çok hadsiz ve kendini bilmez desek daha doğru olur. Evet. Şimdi e, Melisa, Melisa Sözen e, ifadeye çağrıldı. Yurt dışında çekilen bir filmde bir terör örgütü Y P G, P K K işte şeyini canlandırıyor. Onların kıyafetini giydi diye. Neyse o da şey, vatanımı seviyorum ben bilmiyordum demiş. Bir kere yani bir oyuncu olarak giymiş olabilir. Giymemeliydi. Fakat yani ben onun o kıyafet olduğunu bilmiyordum demesi bana çok garip geldi. Google diye bir şey var. Oraya yazarsın, sana yedi ceddini çıkartıyor. Yani bırak kırkı, yüz kırk yıl önceden gelen bütün bilgileri veriyor. O kıyafetin, o kostümün diyeyim, e, neye ait olduğunu ben bilmiyordum demek, sizin aydın takılıyorsunuz ya, bunlar çok aydın ve bilgili ya, bizi beğenmiyorlar. Çünkü Türkiye'de bir sanatçı diye takılan güruh var, bir sanatçı takımı var. Onlar aydın, onlar bilgili, onlar kültürlü, onlar her şeyi biliyor.
Canına yandığımın, ama bunu bilmiyor. Bu filmin çekimi bilmem kaç ay sürüyor. Bir tane Allah'ın kuluna da sormuyor. Abi ya bu böyle ya, vatanını seviyor. Ona da bir şey demiyorum. Ama abi bana kusura bakmasın. Desin ki abi ben bunun bir sakıncalı bir şey olduğunu düşünemedim. Ben bir oyuncuyum. Hani biz onu giyeriz e, falan dese bana daha inandırıcı olurdu. Ama maalesef böyle bir hani e, savunmaya çocuklar bile güler. Dedim ya yani kanunda sana niye bunu giydin gidip film çekiyorsun demez. Yani ifadeye çağrılır, senin kötü niyetli olduğunu anla, olmadığını anlaşılır, biter. Ama sen ben bunu bilmiyordum. Abi siz çok aydınsınız ya, her şeyi biliyorsunuz. Biz cahiliz. Bu ülkenin yüzde yirmi beşlik kısmı var. Hepsi çok bilgililer. Biz cahiliz. Biz cahiliz. O yüzden onlar böyle. Tamam mı? Bak Ekrem İmamoğlu bugün şey yapmış. Yok efendim önümüzü kesiyorlar, bunu yapıyorlar. Ne gibi mesela? Bu kadar konser yaptın, yetmiş milyon seksen milyon verdin, yurt dışına gittin. Kimse senin önünü kesmedi de. Depremle alakalı veya kentsel dönüşümle alakalı mı önünü kesiyor? Sen belediye otobüslerini, tamam mı, orijinal servisinde yaptırmak istiyorsun da bakanlık sana hayır yaptıramazsın, git o ihalede sanayiden bozma yerde yaptır da otobüsler yansın mı diyor. Bakın iki bin yirmi beş bütçesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin konser ve işte kültür neyse ayırdığı bütçe beş milyon yüz kırk bir milyon T L. Kentsel dönüşüme ayırdığı ne? üç milyon yedi yüz altmış milyon küsur T L. Bak konsere beş milyon yüz kırk bir milyon, kentsel dönüşüm dediğin şey deprem. Ege'de saatte bir deprem oluyor. Yanardağ patlayacak diye herkesin ödü kopuyor. yüz senedir patlamamış. Bizim Büyükşehir Belediye'miz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz üç milyon yedi yüz altmış milyon T L ayırıyor. Ben buradan ne anlarım vatandaş olarak? Vallahi bana ne, giden gider kalar sağlar benimdir mantığında. Sayın Belediye Başkanımız ve arkadaşları, çalışma arkadaşları için eğer bu yıl ne yapacaksınız konserlere? Konserlere beş milyon küsur para, kentsel dönüşüme üç milyon, üç milyar yedi yüz pardon milyon diyorum. beş milyar üç milyon para neyse işte, ha milyon ha milyar. Yani bu nedir? Konser çok daha önemli değil mi? Bana göre şu anda bütün belediyelerin AK Parti, C H P, M H P hangisi olursa şu konser olayına bir son verin kardeşim ya. Millete konser dinlete dinlete. Bu konser de bir kültür hizmetidir ama bizde eğlenmek bir kültür. Eğlenmek bir yere kadar bir kültür. Gerçek kültür okumak, öğrenmek, bilinçlenmek. Öyle değil mi? Budur gerçek kültür. Ama bizde tam tersi.
bir durum var değerli dostlar. Evet, e, Cemal Enginyurt bugün C H P'ye katıldı ve kürsüden yine e, kendi hakaret ettiği, defalarca hakaret ettiği <laughs> Özgür Özel tarafından rozeti takıldı. Ve daha bismillah hemen hükümete saldırmaya, onunla da alakalı Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir soruşturma başlatılmış. Ee, yani e, bunlar e, dedim ya, kendilerini e, bu halktan üstün görüyorlar. Bu milletten üstün görüyorlar. Yani bunların gerçekten e, ben e, bu bak gerçekten muhalefet çok önemlidir bir ülkede. Ben isterim ki benim ülkemde gerçekten vatan, millet, Sakarya diye klasik, klasik bir klişe sözümüz vardır ya, vatan, millet, Sakarya. Gerçekten bu şuurda bir muhalefetim olsun. Ha, iktidarı eleştirsin. Benim de eleştirdiğim şeyler var. Ama bir kent lokantası propagandası yapıyorlar. Arkadaşlar deprem konutlarına bir bakın. Bak yarın depremin yıl dönümü. İkinci yıl dönümü. Allah bütün vefat edenlere rahmet eylesin. Fakat yapılan konutlara bak. Dünya diyor ulan bu ne? Nasıl yaptınız bunu? Dedim ya dün söyledim herhalde, bak Baykar'ın yaptığı evleri hepsi cıllop gibi yüzlerce ev, fakat konuşulmuyor. Ha burada iktidarın da ve iktidara yakın veya onu savunan medyanın ve gazetecilerin de büyük vebali var. Niye? Abi siz bunların reklamını niye yapmıyorsunuz? Bak bugün ben Murat Kurum'u dinliyorum. Adamın yaptıklarını anlatıyorum. Bizim bunları bir belgesel olarak okullarda çocuklarımıza, çünkü bu bir tarih. Deprem yüz yılda olan felaket başımıza gelmişse bu tarih olmuştur. O zaman sen bu tarihi, bu tarihte kimin ne yaptığını, insanların nasıl ayakta kaldığını çocuklara ilkokul, ortaokul, lisede bunları öğretmelisin. Değer yargısı dediğin şeyin içinde bu vardır. Japonya'da üçüncü sınıfa kadar çocuklarda ders notu yok ya. Değer yargıları öğretiliyor, kültür öğretiliyor, tarih öğretiliyor. Evde iş nasıl yapılır, hayatta nasıl ayakta durulur, kendilerini bakmayı falan öğretiyorlar. Yani bu sebeple bakın şimdi yarın altı Şubat, tamam mı? Depremin yıl dönümü. Bu kadar insan vefat etmiş. Bugün İstanbul'daki olay, adam eğlenceye ve kültüre kentsel dönüşümden daha fazla kaynak ayırıyorsa e bu seçmen de bir bakmalı. Ama nedir? Aa, kent lokantaları yaptı. Onu da niye yaptı? Kadir Topbaş zamanında ne yaptı? Halka bedava verilen yemekleri onları kaldırıp kırk liraya millete yemek veriyor. Ki o zaman gerçekten ihtiyaç sahiplerine veriliyordu. Bu kırk liralık yemeği zengin de yiyebiliyor. Niye yesin abi zengin kırk liraya yemek?
Bak ben buna da karşıyım. Ben niye gideyim? Benim durumumdaki bir insan kırk liraya yemek yesin ya. Yemesin abi belediyede. Ama git bir adamın biri bir lokanta yirmi liraya yemek satıyor. Git orada ye. Ama abi bu ülkede kırk liraya belediyede birisi yemek yiyecekse zengin yemesin. Orta halli de yemesin kardeşim. Belli bir geliri olan insanlar yesin. İşte İ B B zamanında ücretsiz dağıtılan yemekler bir şekilde kaldırılıyor. Yerine kent lokantaları, ama kent lokantaları o kadar deprem şeyi yapıldı, evi yapıldı. O kadar devlet yaptı. Bunlar, bunları böyle bir zihniyet, yani değişik bir zihniyet kalkmış İstanbul'da eğlenceye depremden, kentsel dönüşümden diyeyim. Ama onun içinde deprem de var. Daha fazla kaynak ayıran bir ilçedeyiz ve bugün çıkmış, ben de dedim ki az gez, az gez, yerinde otur. Parayı doğru yere harca, kaynakları doğru kullan. Kimsenin önünü kesiyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? AK Parti'yi benim kadar eleştiren yoktur. Bu yüzden bak ben AK Parti medyası tarafından engelleniyorum. Bu yüzden ama benim davam farklı. Benim davam farklı. Benim ülkemdeki ben durumu görebiliyorum. Akıllı bir insanım. Eleştirdiğim taraflarını eleştiriyorum. Ama abi bak bugün, dün kadının birini izledim. Diyor ki abi mahvetti bizi diyor. Ama bir kesim var. O kadar böyle gözleri bürümüş ki gözlerini hırs, hiçbir şeyi görmüyor. Oradaki bu kadar yapılanı görmüyor. Ama kalkıyor yanan otobüsleri görmüyor. Aksayan hizmeti, yürümeyen merdivenleri görmüyor. Yok kırk liraya yemek satıyor. Neyle satıyor? Benim paramla satıyor. Mübarek Ramazan geliyor. Ah nerede o eski Ramazanlar? Ama o Ramazan'da bu AK Parti belediyelerinin hani iftar çadırı şu bu yani mukayese edemezsin. Halka hizmet eden kimse, ha bana deyin ki bir üçüncü oluşum var, bunların ikisinden de daha iyi. E ben de o zaman o oluşumu da desteklemezsem gel bana de ki aa sen de taraf tutuyorsun. Ben devletimin tarafındayım. Ben vatandaş olarak bana yapılan hizmetin tarafındayım. Ha bunu AK Parti yaparsa onun tarafındayım. Bunu B Parti yaparsa onun tarafındayım. Şu anda da dünyada görüyor. Kimin tarafında? Hiçbiri görülmüyor. Açılan doğalgazlar görülmüyor. İşte TOGG görülmüyor. Ki TOGG'un hala çok e, ilerlemesi lazım. Köprüler görülmüyor. Çanakkale Köprüsü, o üçüncü havalimanını kapatmak için uğraştılar abi, yetmiyor. Gidiyorum görüyorum. Ama tabii insanlar gidip batıyı görmediği için <laughs> zannediyorlar ki daha güzeli var. Ay yemin ediyorum İstanbul Havalimanı'nın üçte biri yok. Yok. Ne hizmeti var, sıkıyorsa konuş, anında tak karşında. Evet değerli dostlar, bu arada bazı yerlerde sokak simitleri yirmi liraya satılmaya başlamış.
Ee, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı <laughs> Mahmut e, Gürcan bugün açıklama yaptı. Başbakan yardımcısı. Bu e, kanun dışı sokakta var ya simitçiler yirmi liraya, bu özel pastaneler hariç yirmi liraya simit satamazlar. Bunları şikayet edebilirsiniz. Onlar hakkında da bir soruşturma başlatılmış. Yani herkes kafasına göre serbest piyasa, kim ne yerse serbest piyasa, anlatabiliyor muyum diye herkes birilerine ne tutturursa çalışıyor. Evet efendim. Dünden bugüne toparladığım bunlar. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin.